Evet, sonunda Winx Netflix'e geldi. Biz de hepsini izledik, bitirdik. Şimdi size mükemmel bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bu diziyi incelerken iki yönden incelememiz gerekiyor. Bunlardan biri Winx'e benzerlik yönü, bir de benzemeyen yönü olarak. Netflix'e çok tepki geldi. İşte neden benzemiyor, işte benzetseydiniz Allah cezanızı versin <laughs> şeklinde Netflix'e çok tepki geldi. Fakat Netflix kararlıydı bunu sunmaya. Neden kararlıydı? Birincisi parasal yön, ikincisi de dedi ki yollayın abi yollayın, izleyici kasarız. O yüzden de şu an bunu yolladılar. Şimdi beğendik mi? Beğenmedik. Winx'e benzemiyor. Hiçbir şekilde Winx Club'la alakası yok. Sadece karakterler, karakterlerin kişilikleri benziyordu. O da bazılarının. Onun dışında bu Winx Saga olarak geçiyor. Winx Club olarak geçmiyor. Hikayesi Winx'ten çok ayrıydı. Bloom kendini keşfetmeye çalışıyordu. Winx Club da öyleydi. Evet, Bloom da kendini keşfetmeye çalışıyordu. Ailesini bulmaya çalışıyordu. Fakat burada daha farklı şekilde ilerliyor hikaye. Kurgusu çok farklı ilerliyor. Bence karakter analizleri Stella hariç güzeldi. Bloom'un bu kadar vasıfsız bir şekilde durması. Ondan sonra Terra'nın bitkilerle, yani Flora'ya biraz benziyordu. Terra zaten dizide de açıklanıyor. Diyor ki ben Flora'nın kuzeniyim diye. Flora'yı demek ki herkes biliyor veya Flora galiba bayağı kuvvetli bir büyücü. Belki ikinci sezonda onu göreceğiz. Bunu bilmiyoruz. Musa hala ailesinin, annesinin acısını çekiyor ve empati duygusunu göstermişler. Bu konu güçleri konusuna ayrı bir şekilde değineceğiz. Aisha ise doğruları yapan, yani Winx Club'da da öyleydi, bunda da böyle. Bence beğendim ben ama Stella hariç. Stella burada resmen orospu olmuş. Resmen hani size şunu söyleyeyim. Stella'yı asla böyle yapamazlar. Yani <laughs> çok saçma bir şekilde onu inceleyip hani tamam egoluydu ama hani arkadaşlarına, diğer perilere karşı bu kadar hani çirkef veya kötü bir şey değildi yani, öyle biri değildi ama burada böyle yapmışlar ve sonuna kadar hani böyle ilerledi bu. Çok kötüydü. Berbattı Stella karakteri. Özellikle Sky'le birlikte olmaları falan çok saçmaydı. Hepsi on altı yaşında diye gösteriyorlar ama hiçbiri on altı yaşında değildi. Yani hiçbiri hani Stranger Things olsun, hani diğer Society dizisini falan izlediyseniz orada bile hepsi gerçekten küçüktü. Ama burada Winx'e uygun olarak bir küçüklükleri yoktu. Hepsi yirmi üç yirmi iki yaşındaydı ve resmen üniversiteye gidiyor şeklindeydi. Ama burası üniversite değil. Ve çok saçma bir şekilde işliyorlar. on altı yaşındaki kızların hepsi resmen herkesle yatma, <laughs> herkese başka şeyler işlerindeler. Ya çok saçma. Ya ben artık mantığı kaçırdım bundan sonra. Stella Sky fikri gereksiz bir fikir. O yüzden gayet de bunu senaryodan çıkarmaları gerektiğini düşünüyorum. Senaristlere sesleniyorum buradan. Sky ile Stella'yı yapmayın. Sonunda da yapmadılar zaten. Stella'nın annesi gerçekte öldü. Hatta üvey annesi geliyordu. Bütün gezegeni baştan aşağı ele geçiyordu falan filan. Bu Winx Club'ın hikayesiydi. Burada annesi yaşıyor. Hatta onun üzerine annesi çok çirkef. Stella'dan daha çok çirkef. Hani Anlamsız yani. Gayet de annesine hani demişler ki bunu koyalım ki hikaye yürüsün. Diziyi beğendiğim mi beğenmediğim mi konusuna gelirsek, eğer bunu Winx'ten apayrı bir şekilde tutarsak, kurgusunu, kişilerini, oyuncularını, hani okulu, dünyayı falan atarsak bir kenara, güzel diziydi. Şimdi kötü diyemeyiz. Bu yüzden hani ben sevdim. Eğer Winx Club şeklinde olmasaydı. Winx Club şeklinde olduğu için onun hani kurgusu şeklinde gitmiyordu ve kurgusunda büyük bir hata vardı. Büyük bir hata değil, kolaya kaçma vardı. Büyüyü gözlerden göstermek. Bence yönetmenin hani bunda çok kolaya kaçtığını düşünüyorum. Çok farklı şekilde bunu gösterebilirlerdi. Büyük yaparken belki boyunları parlayabilir, başka bir yerleri parlayabilir veya daha renkli yapabilirlerdi. Fakat göze o küçük yere empoze etmişler. Oraya yani çok saçmaydı. Çok renksizdi. Yani e, gerçekten hani bir Winx hissi, bir sihir, peri hissi vermiyordu dizi. Dizi size genç yetişkin dizisi, alın size izleyin. Adı da Winx, herkes peridir diye şeklini yapıyorlardı. Özellikle herkes elementlerle ilerliyordu. Ateş perisi, su perisi, toprak perisi, hava perisi şeklinde. Bu e, Winx'in çok apayrı bir şeyi çünkü herkesin çok farklı sihri var. Kendi adında var. Mesela Asha suyu donduran biri değil ama burada dondurma ihtimali var çünkü su perisi kendisi. Gitmişler diziye gay karakter koymuşlar. Gaylere veya lezbiyenlere veya L G B T üyelerine karşı bir şey değilim. Hatta kendilerini çok severim. Lakin gidip de <laughs> Winx'in içine hani karakter olsun, güzel olsun, işte gayler de burada kendini hissetsin diye bunu koymak çok yanlış geldi bana. Özellikle perilerin arasında erkekler de vardı. Keşke dizide de olsa, çizgi filminde. Çünkü o zaman ben belki Tekna olmazdım. Tekna perisi değil, bir erkek peri olurdum. Keşke bu olsaydı. Neyse, Tekna konusu açıldıysa da Tekna konusundan nefret ediyorum. Tekna bu dizide yok. Sizin yorumlarınızda önceki fragman tepkisindeki yorumlarda diyorsunuz ki Tekna ikinci sezonda geliyor. İnşallah. Yani e, ben gelmesini istemiyorum böyle bir diziye. Böyle bir diziye iyi ki Tekna gelmedi. Yoksa Tekna galiba zaten hani bok yemiş bir şekilde geziyordu ortada ama yani koyarlarsa da sevinirim. Şimdi mutlu da olmayız. Ama iyi ki de koymamışlar. Farah yani okulun ikinci müdürü. Eski müdür değil, yeni müdürü. Gayet güzeldi. Ben kadını çok sevdim. Sonda ölümüne çok şaşırdım. Ama e, yani sonda öleceği de bir tık belliydi. Ben bir, yani çok şaşıramadım da desem yalan olmaz. Çünkü çok besbelliydi her şeyin ortada gezdiği. Yani herkesin kötü çıkacağı, iyi çıkacağı, yani her şey belliydi. Kötü karakter olarak Beatrix'i koymuşlar. Yani <laughs> bütün o üçlü cadıyı hatırlarsınız. O üçlü cadının bütün güçlerine sahip galiba. Ve gereksiz, gerçekten çok gereksiz bir durum. Hani keşke üç karakteri de görseydik. Hatta Riven'la olan olaylarını falan da hani bize birazcık anlatsalardı. Ama bunu yapmamışlar. Bütün güçleri Beatrix'e vermişler. İnşallah ikinci sezonda gelir o diğer cadılar. Alfa'da hepsi birlikte büyüyorlar. Hem erkekler yani şövalyeler, şövalye mi deniyordu onu unuttum. Şövalyeler ve periler, hepsi büyücüler falan hepsi birlikte orada büyüyorlar. Yani gereksiz bir şekilde. Ayrıca Alfa'nın Gerçek amacı, Winx Club'daki gerçek amacı güçlerini kontrol edebilmekti perilerin. Gidip savaşta asker olarak kullanılması değildi. Ama dizide <laughs> bunu böyle yapmadılar. Daha çok bunlar asker, artık periler bizim askerlerimiz, bunun için büyütüyoruz şeklinde yönelttiler. Musa ve Riven olayına gelirsek, Musa burada e, Terra'nın kardeşi, abisi, onunla birlikte Riven'la çok küçük bir parça gördük. Şu an fotoğrafını görüyorsunuzdur. Orada çok mutlu oldum. İşte Riven'la Musa, evet hadi devam edin şeklinde ama e, yani olurlar kesin ama ama iki sezon sonra falan yine çöker. Bloom'un periye dönüşmesi çok güzeldi. Çok güzel bir yeşil ekran kullanmışlar. Bunu bayağı beğendim. Çünkü Witcher'daki yeşil ekran rezildi. Burası gayet güzeldi. Ben bir laf söyleyemem. Ama e, keşke diğerlerini de dönüşürken görseydik. Umarım hani şöyle giderler, yani bunu görmek çok isterim. Diğer sezon mesela Stella'ya odaklanırız. Stella'nın dönüşümüne. Sonra işte Tecna'nın, yok Musa'nın falan filan şeklinde gideriz. Ama böyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum. Her şey yine Bloom'un başından çıkacak. Yine her şey, ya her şekilde Bloom ne öğreniyorsa biz de onları öğreneceğiz. Bu böyle bir kurguda ilerledi dizi. O yüzden e, sevmedim. Yani tek bir ana karaktere bağlı şekilde değil de keşke birkaç daha, yani bir sürü arkadaşları hakkında öğrenerek ilerlese hayatın daha güzel gidebilirdi. Ama böyle bir şey yapmadılar. Bloom yine tek başına orada çıkmış. Çimenlerin en uzun çimeni orada duruyor. Gerçekten Bloom'dan nefret ediyorum. Ama dönüşümde beğendim. Peri kanatları çıktı. Bizim müdür şok olsun. Yani böyleydi. Diziyi beğendim. Şimdi beğenmedim diyemem. Winx Saga olarak baktığımızda beğendim. Winx Club olarak rezalet, puanı o zaman sıfır olur. Ama şu anki gerçekten puanım benim buna yedi. Çünkü genç yetişkin tam yani. Kurgusu zayıf ve çok kolaya kaçmış diye düşünüyorum yönetmenin. Senaryosu güzeldi. Senaryosunu çok kuvvetli buldum. Karakter analizleri de çok iyiydi. Ama diğer sezonlara ve birkaç bölüme bence daha çok ihtiyacı vardı. Daha çok oradaki hayatı gösterebilirdi. Ama bu da yetti. Hikayeyi anlatmak için yetti. Ama ben daha fazla görmek isterdim. Son olarak da bir şey söylüyorum. Stella gitsin, gebersin, ne hali varsa görsün. Kendi gözlerini kör etsin. Çünkü burada artık görmek istemiyorum. Yani kendi arkadaşını da kör ederken benim gözlerimi de kör etti. Karakteri, her şeyi rezildi. Ama Stella'yı severim. Burada yani artık İnşallah iyi olur. İnşallah iyi yaparlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Yeni bir haber ya da başka bir şeyler geldiyse zaten Instagram'dan size paylaşıyor olurum. Yorumlara da yazarım. Birlikte yazıyoruz, konuşuyoruz hatta. Diğer fragmanda da konuştuk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And I'm about to go.
Bloom gerçekten <laughs> ne, ne diyebiliriz ki?